Merhaba çocuklar, size bugün farklı bir kitap okuyacağım. Bu kitabımızın ismi Okyanus. Bu bir ahtapot. Ahtapotlar kıpır kıpır oynayan 8 kola sahiptir. Ahtapotlar suyun altındaki mağaralarda yaşar. Ahtapotlar yengeçlerle beslenir. Ahtapotlar korktuklarında mürekkep fışkırtır. Bunlar yunus. Yunuslar birbirleriyle yarışmaya ve zıplamaya bayılır. Yunuslar sürü denen gruplar halinde yaşar. Yunuslar balıkları bulmak için sesin yaptığı yankıyı kullanır. Bebek yunuslara yavru yunus denir. Bu bir köpek balığı. Köpek balıkları gemi batıklarında saklanır. Köpek balıkları yüzerken uyuyabilir. Köpek balıkları balıklarla beslenir. Bebek köpek balıkları birçok dişle doğar. Bu bir balina. Bazı balinalar gemilerden büyüktür. Balinalar okyanusun derinliklerinde yaşar. Balinalar ufak karideslerle beslenir. Bebek balinalar arabalardan bile büyüktür. Bunlar deniz kaplumbağası. Deniz kaplumbağaları okyanusta yüzer ve oynarlar. Deniz kaplumbağaları kumda çukurlar kazar. Deniz kaplumbağaları deniz analarıyla beslenir. Bebek deniz kaplumbağalarına da yavru deniz kaplumbağası denir. Bunlar deniz atları. Deniz atları ucu kıvrık kuyruklara sahiptir. Deniz atları mercan kayalarının etrafında yaşar. Deniz atları planktonlarla beslenir. Bebek deniz atlarına yavru deniz atı denir. Bunlar fok. Foklar güneşin altında oturmaya bayılır. Foklar deniz kıyılarında yaşar. Foklar somon balığıyla beslenir. Bebek foklara yavru fok denir. Bunlar yengeç. Yengeçler keskin ve hızla açılıp kapanabilen kıskıçlara sahiptir. Yengeçler kayaların altında saklanır. Bazı yengeçlere deniz kabuklarının içinde yaşar. Bebek yengeçlere larva denir. Bunlar penguen. Penguenler suya dalmaya ve yüzmeye bayılır. Penguenler buzulların üzerinde yaşar. Penguenler mürekkep balıklarıyla beslenir. Bebek pengueni yavru penguen denir. Bunlar deniz yıldızı. Deniz yıldızları yıldız şeklindedir. Deniz yıldızları kayalık kıyılarda, deniz sularının oluşturduğu havuzlarda yaşar. Deniz yıldızları midyelerle beslenir. Bebek deniz yıldızı yumurtadan çıkar.